Arkadaşlar merhaba. Bir soruya bir konu. Geometri videosuna hoş geldiniz. Sorumuza geçiyoruz. Şekildeki daire biçimindeki kağıt A B ve C D kirişleri boyunca makasla keserek iki parça alınıyor. Daha sonra alınan bu parçalar ikinci şekildeki gibi yapıştırılıyor. A D ile B C yayının toplamı yüz seksen derece, A B uzunluğu on iki santim ve C D uzunluğu on altı santim olduğuna göre elde edilen şeklin çevresi kaç santimdir diyor. Şimdi arkadaşlar soruya baktığımız zaman bizden istenen, bakın buradaki şeklin çevresi soruluyor. Yani A B yayın uzunluğu artı C D yayın uzunluğu ve şu uzunluk. Zaten bu A B uzunluğu on iki santim yukarıda vermiş. O zaman burası on iki santim. C D uzunluğu on altı santim olduğuna göre şu uzunluk ne kadardır? dört santimdir. Şeklin çevresi yay uzunlukları toplamı artı nedir? dört olacaktır. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman bizden istenen bu yay uzunluğu artı bu yay uzunluğu ve artı dört isteniyor. Şimdi ben bu uzunlukları nasıl bulacağım? Şöyle yapacağım arkadaşlar. A D yayı ile B C yayının toplamını yüz seksen derece verdiğine göre geriye kalan bu A B yayını alfa, C D yayına beta dersem alfa artı beta arkadaşlar yüz seksen derece olur. Çünkü yayların toplamı üç yüz altmış derecedir. Bunlar yüz seksen ise geriye yüz seksen derece kalacaktır. Şimdi ben buradaki bu kirişleri ucuca ekleyerek soruyu çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Onun için yeni bir çember çiziyorum. Çizdim. Bakın A B kirişini çiziyorum. A B kirişi on iki santim. Arkadaşlar A B'nin uzunluğuna C D kirişini çiziyorum. on altı santim. Evet. Burası A B kirişi on iki santim. Burası aynı zamanda C D kirişi on altı santim. E bunların yayların ölçüleri burası alfa, burası beta ise alfa artı beta yüz seksen derece. O zaman geriye kalan şu yayımız ne kadardır? A D yayımızın ölçüsü ne kadardır? yüz seksen derecedir. O halde arkadaşlar çevre açı özelliğinden dolayı bu yay yüz seksen ise B açısı yüz seksenin yarısı doksan derecedir. Eğer bu açı doksan derece ise A ile D noktasını birleştirdiğim zaman A D uzunluğu ne olacaktır? Çap olacaktır. Çünkü çapı gören çevre açı kaç dereceydi? doksan dereceydi. Burası ne olacak? Çap olacak. Merkezden geçecek. Şimdi buradaki özel üçgene bakarsak burası on iki, burası on altı ise bu uzunluk ne kadardır? yirmidir. Demek ki çemberin yarıçapı, şu uzunluklar yarıçaptır. Bunlar ne olacaktır? on, on olacaktır. Yani çemberin yarıçapı on santimdir. Bizden istenen arkadaşlar bu yayla bu yayın toplamı ve artı dört isteniyor. Bu yayların toplamı arkadaşlar dikkat ederseniz bir yarım çemberin yay uzunluklarıdır. Yay uzunlukları toplamıdır. O zaman A B ile C D yayların uzunlukları toplamı iki pi r bölü ikidir. Yarım olduğundan dolayı. O zaman pi çarpı on, yani burası on pi'dir. E bu şeklin çevresi arkadaşlar bakın burası on pi. Bunların toplamı on pi. Artı ne var arkadaşlar? Artı dört var. O halde cevap on pi artı dört olacaktır. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler.